Ve bu ayetten sonra Rabbimin izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke anil enfal kulil enfalu lillahi ve rasul fettekullah ve aslihu zâte beynikum ve atiullâhe ve rasûlehu in kuntum müminin. Enfal suresi devam ediyor ve bu sure bize Bedir Harbi'ni gündeme getirecek ve yeni bir gündem, yeni bir hayat ve yeni bir açılım, yeni bir şeref, yeni bir iman ve karşımızda elhamdülillah Enfal suresi. Araf suresini secdeyle bitirdik. Rabbimize secde ettik. Allahu Ekber, Sübhan Rabbiyel Ala dedik. Sonra işittik ve itaat ettik diyerek Rabbimizin tekrar emrine boyun eğdiğimizi söyledik. Ve sonra da yeni sureye, Enfal suresine, onun şerefiyle şereflenmeye devam ediyoruz. Enfal ve bundan sonraki Tevbe suresi de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Bakara, Ali İmran, Nisa ve Maide sureleri gibi Medine'de inmiş surelerdendir. En'am ve Araf sureleri ise Mekke'de inen surelerdendi. Enfal suresi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanların Bedir Savaşı'nı ve galibiyetini yaşadıktan sonra şereflendikleri bir sure. Ve Bedir Savaşı'ndan sonra ganimetler elde etti Müslümanlar. O ganimetler konusunda biraz tartışmaları oldu. O tartışmaları Efendimiz'e arz ettiler. Efendimiz'e arz ettikleri tartışmanın sonucunu Allah işte bu sureyle bildirdi. Ve bir anlamda şunu dedi ki, siz ganimetler bizimdir diye tartışıyorsunuz ama bu savaşı siz değil ben kazandım dercesine savaşı baştan sona anlatır Rabbimiz ve güzel bir anlatımla, güzel bir savaş anlatımıyla kıyamete kadar bütün dünya insanlarını ve özellikle Müslümanları şereflendirir ve en güzel bir savaş anlatımıyla da insanlara en güzel bilgiyi vermiş olur. Ve Rabbimiz sureyle birlikte Bedir Savaşı'nı, başlangıcını, sonunu ve öncesini, ahirini anlatacak. Çünkü o savaşı yönetendi. Çünkü her iki tarafa da hakimdi. Her iki tarafın da kalplerine varıncaya kadar her şeyi bilendi. O güzel bilir, güzel anlatır.
Sure Enfal ayet 1. Yes'elûneke anil enfal. Sana enfalden, karşılıksız kazanılan, lütfedilen mallardan sorarlar. Ganimeti de içine alan bir kelime. Ganimet savaşlarda galip tarafın elde ettiği mal, mülk, servet, altın, savaş gereçleri vesaire. Kul de ki el enfal, enfal yani şu elde ettiğiniz tüm nimetler lillahi ve Rasul. Allah'ındır ve Resulündür. Bunu önce bir kabul edin. Allah'a ve Resulüne aittir. Çünkü önce Rabbim bunu bir bildirsin ki kimse bizimdir diye kavgaya girmesin. Fettekullah, hayatı Allah için yaşayın. Ve aslihu zate beyniküm, aranızda da barışı gerçekleştirin. Ve atiullahi ve rasulehu in kuntum müminin, Allah'a ve Resulüne itaat edin müminlerseniz. Allah'a ve Resulüne itaat ediniz müminlerseniz. Ve işte müminler kimler? Sure Enfal ayet 2. İnnemel müminun, o müminler ki Allah'a ve Resulüne itaat özelliği olan müminler. Ellezine izâ zükirallah vecilet kulubuhum. Allah zikredildi mi kalpleri ürperir. Aman ya Rabbi. Allah, Allah'ın ayetleri, ahiret, cennet, cehennem, peygamberler. Allah gündeme geldi mi müminin kalbi ürperiyor. Öyle ya, Allah. Yaratılan bir varlık değil ki o. Arşın sahibi, kürsinin sahibi, göklerin yerin Rabbi, meleklerin cinlerin Rabbi, o azim, o cebbar olan Allah. Ve sonra o müminlerin ikinci özelliği ve izâ tüliyet aleyhim âyâtu zâdetum imâne. Onlara Allah'ın ayetleri okundu mu onların imanları artar. İlk özellik belki zor. Yani Allah, cennet, cehennem, Adem, Şit, İdris. Hatırladık mı gündem? Bakara, Ali İmran, Enfal. Kalplerimiz ürperecek, heyecanlanacağız. Bu daha gerçekleşmemişse bizde bunun yolu var. Rabbimizin ayetlerini çok daha okuyacağız. Çok daha bilgileneceğiz. O zaman Allah zikredildi mi hemen kalplerimiz heyecanlanacak, ürperecek. İmanımızın artması için yol, Rabbimizin ayetlerini hep daha da çok okumak, daha çok gündeme getirmek. Ve 3, ve alâ rabbihim yetevekkelûn. O müminler yalnız Allah'ı vekil kabul ederler. Hasbünallah ve ni'mel vekil derler. Yalnız Allah'a güvenirler. Allah'tan başkasına değil. Üçüncü özellik de bu. Birinci özellik, Allah anıldığı zaman kalpler ürperir Müslümanların. İkinci özellik, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanlar artar. Üçüncü özellik, Allah'a tevekkül ederler, Allah'a güvenirler. Ve Sure Enfal ayet 3, dördüncü ve beşinci özellik, اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ, onlar namazı ikame ederler. Dördüncü özellik. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve beşinci özellikleri de Allah diyor ki bizim kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan infak ederler. İşte bu özelliklerde olanlar, Allah anıldı mı heyecan, Ve Allah anıldı mı kalpleri ürperiyor. Ve Allah'ın ayetleri okudukça imanları artıyor. Yalnız Allah'ı vekil kabul ediyor, yalnız Allah'a güveniyorlar. Namazı ikame ediyorlar, namaz gibi bir hayat yaşıyorlar ve Allah'ın verdiği rızıktan dağıtıyorlar. Cömerttirler, özverilidirler. Kim böyleyse ulaike humul müminune hakka. İşte gerçekten müminler onlardır. Allah'ın razı olduğu, takdir ettiği müminlerdir bunlar. Lehum derecatun inde rabbihim. Rableri katında onlara dereceler var. Her birinin imanına, teslimiyetine göre dereceleri var. Ve mağfiratun, bağış var. Ve rizkun kerim, ve de kerim bir rızık. Ve Sure Enfal ayet 4'te bu müminlerin derecelerini ve bu müminlerin yüceliklerini ve Rablerinden kendilerine kerim olan Allah'tan rızkın müjdesini ve bağışını görüyor ve okuyoruz. Bu ayetlerle Rabbimiz şunu diyor anlayabildiğimiz kadarıyla. Bu Bedir Savaşı'na girdiniz ve kazandınız ve ganimet elde ettiniz ama ganimet bizimdir, sizindir diye kavga ediyorsunuz. Ve siz müminlersiniz ve müminler olarak da Rabbinize itaat ve Resul'e itaat edeceksiniz. Ve ganimetler hakkında da kararı Rabbiniz bildirecek. Peygamberiniz söyleyecek size. Bunu kabullenin. Ve sizin özellikleriniz de böyle olmalı zaten. Şimdiye kadar böyleydiniz ve bundan sonra da böyle olmaya devam edin. İmanınızı artırmaya devam edin. Diyor o gün Medine'deki Müslümanlara. Ve kıyamete kadar da bütün insanlığa bir savaştan çıkmış ya da çıkmamış. Ama bütün insanlara Rabbim hep nimetler vermiş. Diyor ki bütün nimetleri ben verdim size. Bu nimetlere hamd edin, şükredin, iyi müminler olun. Müminler olarak Allah'a ve Resulüme itaat edin. Bana ve Resulüme itaat edin diyor Rabbim. Ama iyi mümin olmanızın yolu da budur diyor Rabbimiz Teala. Ve sonra işte savaşı anlatmaya başlıyor. Sure Enfal ayet 5. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hak. Rabbin seni evinden hak olarak çıkardı. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den çıkarken, gerçi hedef savaş değildi. Ebu Sufyan'ın Şam'dan gelen kervanını vurmaktı. Ama çıkışı haktı Peygamberimizin. Hak yoldaydı, Allah yolundaydı ve onu da evinden çıkartan Rabbimizdi. Kema ahraceke rabbuke min beytike bil hak. Seni Rabbin evinden hak olarak çıkardı. Hedef, niyet ve yol Allah yoluydu. Çünkü onu evinden çıkaran Allah'tı. Yani daha savaş ya da kervan ne olursa olsun Rabbim çıkartıyor, Rabbim yönlendiriyor buraya. Ve enne ferikan minel müminin lekâriyun. Ama müminlerden bir grup bunu hoş karşılamadı.
Yani pek gitmek istemediler. Şöyle Medine'de durumumuz iyiydi. Mekke'den yeni kurtulduk. Müşriklerden de biraz uzaklaştık. Hemen bir sıcak çatışmaya girmeyelim düşünüyorlardı. Sure Enfal ayet 6. Yücadiluneke fil hak. Hak konusunda seninle tartışmaya başladılar. Yani sen haydin gidelim dedin. Onlar da tartışmaya başladılar. Bade ma tebeyyene açıklanmasından sonra. Kennema yusakune ilel mevt ve hum yanzurun. Sanki onlar göz göre göre ölüme sevk ediliyormuşçasına, ölüme gidiyormuşçasına seninle tartışmaya başladılar ve baka kaldılar. Gitmeyelim dediler, duralım dediler. Sure ve şimdi de ganimet bizim diyor bu Müslümanlar. Bunu diyor sanki Rabbim. Yani korkuyoruz, çekiniyoruz. Bir nimet geldi mi de Rabbim bir nimet verdi mi? Bu nimet bizim, biz elde ettik diyoruz. Sure Enfal ayet 7. Ve yâdukumullah ihdet taifeteyn. Hatırlayın, Allah size iki taifeden birini vaat ediyordu. Yani Mekke'den gelen Kureyş ordusu bir, Şam'dan gelen Ebu Süfyan'ın kervanı iki. Rabbimiz bunlardan birini vaat etti Müslümanlara. İstiyordu ki Rabbimiz enneha lekum, onlardan biri sizin olsun. Yani ya kervan ya ordu. Siz ise ve teveddûne istiyordunuz ki enne gayre zâti şevketi tekûnü leküm. Siz bu ikisinden zayıf olanı istiyordunuz. Yani kervanı. Çünkü kervanın sizinle savaşacak gücü yoktu. Birkaç muhafızı varsa onlar da hak edecektiniz. Ve kervanı bütün mal varlığıyla Medine'ye getirecektiniz. Siz bunu istiyordunuz. Ama Allah ise ve yuridullah, Allah ise istiyordu ki en yuhikkal hakka bi kelimatihi, hükmüyle, yasalarıyla, kelimeleriyle hakkı hakim kılmak istiyordu. Yani sizin orduyla karşılaşmanızı ve savaşmanızı istiyordu ve galip gelmenizi istiyordu. Ve yakta dabir al kafirin, kafirlerin de kökünü kesmenizi istiyordu. Ya da Allah kafirlerin kökünü kesmek istiyordu. Ve Medine'den Müslümanlar çıktı. Kervan ve orduyla.
İki seçenekle çıktılar. Müslümanlar kervan istiyor, Allah ise orduyu istiyordu. Allah'ın hedefi hakkı hakim kılmak ve kafirlerin kökünü kesmek. Müslümanların hedefi ise öncelikle kolay olan ganimeti elde etmekti. Ve Allah'ın hedefi Sure Enfal ayet 8. Liyuhikkal hakka. Böylece Allah hakkı hakim kılmak, dinini, İslam'ı, işte 13 yıl Mekke'de koruduğu Müslümanları Medine'ye yönlendirdi ve Medine'ye hicret ettiler. Ve oradaki Müslümanlarla, Ensarla muhacirler birleşti. Yeni bir oluşum, yeni bir dünya ve bir İslam toplumu ve bir İslam devleti tarih sahnesinde belirmiş oldu. Ve böylece Allah o İslam toplumuyla birlikte hakkı hakim kılmak, işte benim kullarım, işte benim dinim, işte benim elçim demek istiyordu. Ve yubtilel batile, batılı ise yok etmek, Mekke'nin şahsında dünyayı, batılı, küfrü, şirki de yok etmek, bitirmek istiyordu. Velev kerihel mücrimun, mücrimler, günahkarlar, Mekkeliler ve dünyalılar istemese de. Hüküm Allah'ındı, yetki Allah'ındı. İlk çağlarda, hatırlayın Araf suresini, bu sureden önceki sure, Nuh, Salih, Lut, Şuayb ve Musa Aleyhisselamları Rabbim savaşa sokmadan onları kenarda tuttu ve kafirleri kendisi yok etti, helak etti ve Müslümanları aziz, şerefli kıldı. Ama bu çağda ise ikinci çağdaki gibi Musa Aleyhisselam'dan sonraki o helakten sonraki, Firavun'un helakinden sonraki Musa Aleyhisselam ve Müslümanların Davut ve Süleyman Aleyhisselamların çağı gibi bu sefer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci döneminde ise Rabbim evet vaadini söylüyor, ben vaat edeceğim, ben yardımcı olacağım diyor. Evet, hakkı hakim kılacak, batılı yok edecek ama Müslümanlar da savaşa girecek istiyordu ve böylece ikinci dünya çağındaki verilen savaş emri Muhammed Aleyhisselam'ın birinci döneminde, Mekke döneminde kaldırıldı, yani verilmedi. Ama şimdi işte Medine döneminde Rabbimiz Teala yeni bir dönemde Müslümanlara savaş emri veriyordu ve savaş da en belirgin şekliyle Bedir'de gerçekleşiyordu. Ve Enfal suresi savaşı anlatmaya devam ediyor. Biz de anlamaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.